Sizleri Birleşik Metal İş Sendikası adına saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bildiğiniz gibi uzun süredir burada bir örgütleme çalışmamız vardı. Sonuna geldik. Bugün sizi bilgilendirmeye buraya geldik. Sizler de ekmeğini büyütmek ve insanca yaşama koşulları için sendikamızı seçerek üye oldunuz. Anayasal hakkını kullandınız. Bu, bu size ana sütü gibi helal haktır. Sendikamız Türkiye'nin dört bir tarafından metal işçilerin birliğini sağlamak, emek ve ekmeğini büyütmek için mücadele ediyor. Sendikamızı tanımak isteyenler geçmişine bakabilirler. Ülkenin her yerinde DİSK'e bağlı Birleşik Metal İş Sendikası olarak metal işçilerin haklarını onurluca savunuyoruz. Ücretleri, ücret zamlarını, izinleri, fazla fazla mesaileri toplu, toplu sözleşmelerle birlikte belirleyeceğiz. Artık geleceğimiz patron patronun insafında ve iki dudakları arasında olmayacak. Kardeşler, Çalışma Bakanlığı'na yetki başvurumuzu yaptık. Resmen yetki başvurumuz yapılmıştır.
Son sloganları okuyalım abi. Herkes gidiyor.
Şimdi, şimdi baskılara boyun eğmemek, mücadeleyi büyütmek zamanıdır.
Satılmış abi, yürü yürü şöyle yürü.
Teşekkür ederim.
Şi- Arkadaşlar herkese teşekkür ediyorum.